Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Tabii öylesiniz. Allah'ın belaları. Bir araya gelince bir halt sanıyorsunuz kendinizi. Aa, yedi cüceler gelmiş, bir bakmışlar bir hatun uyuyor evde. Kötü biri olduğunu düşünmemişlermiş. Ulan siz yedi kişisiniz, kötü biri olsa ne olacak? Prenses de gürültüye uyanmış, yine o sefil hizmetçi ruhuyla aman efendim özürler dilemiş. Ay evinize izinsiz girdim. Vay efendim aman efendim beni affedin. Vallahi sinirleniyorum anlattıkça. Vallahi sinirleniyorum anlattıkça. Bu arada üvey anne güya aynaya sormuş da ayna Pamuk Prenses'in yaşadığını söylemiş. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hissi kablel vuku bu, ayna falan değil. Her kadında vardır, bilirsin. Yani konuya yemin edebilirsin ama ispat edemezsin. Bilirsin işte. Çünkü erkeklere güvenilmeyeceğini bilirsin. E avcı da bir erkek sonuçta. Üvey anne hemen plan yapmaya koyulmuş. Yaşlı bir elma satıcısı kılığına girmiş. Kendi işini kendi becerecek. Pamuk Prenses'i ormanda bulup ona elma yedirecek. Zehirleyecek elmayla. Yahu Pamuk Prenses ayvayı yemiş, çoktan olmuş yamuk prenses. Sen elma yedirsen ne olur? Bu arada masaldaki tüm günahsız karakterlerin erkek olması dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Çin ordusu gibi kısa erkekler, iyi yürekli avcı ve her şeyden habersiz olduğu için günahsız sayılan kral baba. Hepsi masum. Bütün erkekler masum. Sen onu benim külahıma anlat. Öyle saçma şey olur mu ya? Ve her şeyi planlayan kötülük abidesi bir kadın. Kötülük yapılan da bir kadın. O da iyi kalpli ama iyi kalpliler hep geri zekalı olur misali, bir haltı beceremiyor. Üvey anne hırsı tabii. Kadınlar bir şeye kafayı taktı mı sonuna kadar giderler. Gidip bulup yedirmiş elmayı. Bizimki donk diye bayılmış. Sonsuz uyku. Sonsuz uyku ne? Sembolik olarak kadının şuursuzluğu. Güzel ve iyi kalpli kadınlar şuursuzdur mesajı. Bu Allah'ın belası yedi minik cam tabut yapmışlar. Neden? Çünkü güzeli oynatırlar, çirkini söyletirler. Bilet kesmişler ormanda herkes gelsin şuursuz güzel kadını görsün diye. Cam tabut nedir kardeşim ya? Gerçekten de cam tabut nedir kardeşim ya? Yedi günah iyi bir yüreği anıt mezara çevirmişler, durum bu. E içine sıçtınız ama o iyi yüreğin. Koca prensese boklu donlarınızı yıkattınız. Evinizi temizlettiniz. Ama prenses de olsa her kadının içinde evin hep toz olduğunu söyleyen bir hizmetçi yatar. Efendim bu cam tabutun içinde her nedense hiç durmadan uyuyan güzel prensesi beyaz atlı prens görür. Bu kız çocuklarını mahveden dev ayrıntı. Çünkü sonra tanıdıkları erkeklerin atın üzerinde değil de aslında at tarafından e, çokça tepilmiş olduğunu anladılar. Gerçek hayatta er- erkeklerin üzerinde atlar tepişiyor. Masallarda ata biniyorlar. Neyse oraya girmeyelim. Prens havalı bir şekilde atından iner. Bence bir erkeğin hayatta yapabileceği tek havalı hareket de attan ya da arabasından bir cakayla inmektir. Başka yok. Prens bu güzellik karşısında çok fazla dayanamaz ve prensesi öper. Aa, prenses uyanır. Çünkü hayatına bir erkek girmiştir ve kendi başına açamadığı gözlerini ona bir erkek açtırmıştır.
Ama hikaye öyle değil. Prens öpmek dışında bir şey yapmamış. Hayat boyu ata binmekten, affedersiniz ama artık alet edevat çalışmıyor, takım taklavat perişan. Ama fakat varlıklı. Her güzel kadın kapağı şuraya atayım da rahat edeyim der. Pamuk Prenses hemen evlenir. Kocasıyla öpüşür, avcıyla çocuklar yapar. Beyaz atlı prens ses çıkarmaz çünkü güzel bir karısı vardır. Üvey anne menopoz, kral baba prostat olur. Yamuk prenses yedi cücelerden öğrendiği her şeyi hayata geçirir. Sonsuza kadar yaşamazlar. Samimiyetsiz hayatlarına devam edip ecel gelince geberip giderler. Nur içinde yatsınlar.